Hoş geldin kızım, gel. Doktor hanıma teşekkür etmek için yemeği almak istedim. Sağ olsun. Seni ikna etti. Tevazu gösteriyor ama ben biliyorum.
Rukiye Hanım, ben bu gece için sizden özür dilerim. Benim size söylemem gereken şeyler var. Ali Rıza, ben bugün çok enteresan bir video izledim. Sadi Aksoy'la ilgili. Dün gece gözümün içine bakarak tanımadığını söylediğin adam sana sesleniyordu.
Halide bunu konuşmanın yeri burası değil.
Bu internetten usandık zaten. Ali Rıza ile ilgili habire birileri bir şey konuşuyor. Hatta Aslı bile dayısı için bir sayfa açmış. Habire bir şeyler paylaşıp durdu.
Yok Rukiye Hanım, yok. Böyle internete koyulabilecek bir türden video değil.
Halide, lütfen.
Ben sana inandım Ali Rıza. Güvendim. Hadi beni kandırdın. Sen anneni nasıl kandırabiliyorsun?
Halide, pişman olacağın şeyler yapma.
Ali Rıza, doktor hanım ne diyor? Oğlum, sen bize yalan mı söyledin? Davayı geri çekmedin. O eşkıyalarla uğraşmayacağım demedin mi oğlum?
Anne.
Söylesene Ali Rıza. Ben onlarla husumeti bitirmekle kalmadım. Emirlerine girip yeraltı dünyasının en acımasız adamlarından biri oldum desene.
Ali Rıza, doktor hanım doğru mu söylüyor?
Hiçbir şey zannettiğin gibi değil. Seni kim yönlendirmişse yanlış yönlendirmiş.
Beni kimsenin yönlendirdiği falan yok. Gözlerimle gördüm.
Kızım ne gördün anlatsana.
Bence sen anlat Ali Rıza. Annenin senden duyması daha doğru.
Anlatacak hiçbir şey yok. Ben sizin başınızı öne eğecek hiçbir şey yapmadım.
Sizden çok özür dilerim. Ama Ali Rıza size bahsettiği gibi o pis işlerden vazgeçmedi. Maalesef babamla birlikte karanlık işlere girdiler. Rukiye Hanım, ben buna sonuna kadar karşı çıktım. Bunu babamın da Ali Rıza'nın da yüzüne söyledim. Bir anne olarak sizin de bilmek hakkınız. Beni kandırdın. Ama aileni kandırma. Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ben böyle olsun istemezdim. Çok özür dilerim.
Ali Rıza, bir açıklama bekliyoruz senden.
Kayınço, sen ne yaptın? Ne işlere bulaştın? Mafyaya girmek demek ne demek?
Ben yanlış bir şey yapmadım enişte. Ben ne yapıyorsam Nihan'ın hesabını sormak için yapıyorum.
Nihan'ıma kıyanlar gibi. Sen de masumların, günahsızların canına mı kıyacaksın? Ben bunları mı duyacaktım? Ne oldu oğlum sana?
Anne sen oğlunu tanımıyor musun? Ben masuma günahsıza el uzatabilir miyim sence?
Nereden bileceksin kim masum, kim günahsız? Kim neyi hak ediyor? Sana bunu tayin etme hakkını kim veriyor oğlum?
Anne sandığın gibi değil hiçbir şey. Bana inan, bana güven. Zamanı gelince anlatacağım, söz.
Ya şu anda bana her şeyi anlatacaksın ya da bu evden gideceksin.
Yapma anne.
Sen ne yaptıysan kendine yaptın. Kendini kaybettin. Git. Kendini bulmadan, benim Ali Rıza'm olmadan gelme.
Anne, anne iyi misin?
Anne.
Rasim su falan getir, bir şey yap. Anne, anne.
Evladımızın derdine düştük. Bunları ihmal ettik Sabri.
Ağam, serin oldu.
Bunca sene sonra inimden çıktım. Hemen beni içeri tıkmak istiyorsun değil mi?
Ali Rıza'ya Sadi Aksoy'u sen mi öldürttün?
<clears throat> Sabri Serinoğlu. Ben seni tıp fakültesine gönderdik sanıyordum. Sen hukuku bitirip savcı mı oldun kızım?
Baba, baba soruma cevap ver.
Sen ne zamandan beri benden hesap sorar oldun?
Sadi Aksoy'u niye öldürttün? Senin ortaya çıkmasını istemediğin şey ne baba?
Halide, bir, Ali Rıza'nın Sadi Aksoy'u öldürdüğünü nereden çıkardın? İki, emri benim verdiğimi nereden çıkardın? Dahası, sen Sadi Aksoy'u nereden biliyorsun?
Bugün sayenizde öğrendim. Ama benim merak ettiğim 8 sene sonra onu öldürtecek ne öğrendiğin.
Bu yaştan sonra bana kalbini kırdırtma. Haddini bil. Bunlara muhatap olacak, bu sorulara cevap verecek adam değilim. Tamam?
Ben de bu saatten sonra seninle aynı evde yaşayacak bir kadın değilim. Tamam.